Biraz acele etmeniz lazım.
Bugün zor, gerçekten zor. Kahve nerede kahve?
Hakan abi bekle.
Allah'ım geliyor. İstanbul Havalimanı'ndan İGA Pass TV'den herkese tekrar merhaba. Evet efendim, ben Hakan Hatipoğlu. Benimle düello yapmak için havalimanına gelen arkadaşlarımla yarışmaya devam ediyorum. Tabii ki ben dış sesime bir merhaba diyeyim. Dış ses nasılsın, iyi misin?
İyiyim Hakan, sen nasılsın? İyi uyuyabildin mi?
Uyudum uyudum, merak etme. Bu sefer çok hazırım, çok iddialıyım. Eski videoları da seyrettim. Şu an havalimanını avcumun içi gibi biliyorum.
Geçen sefer de iddialıydın ama Berat seni biraz üzdü.
Ya şimdi hatırlatmasan iyi olurdu aslında yani. Ben nerede kaybettim biliyor musun? O Joker olayı beni üzdü ya. Bugün ne yapıp edip o Joker'i kazanmam lazım. Yavaş yavaş kimle yarışacağımı öğrenmek istiyorum. Şimdi burada olacak. Ben de heyecanlıyım. Bir kişi değil, iki kişi yerine yarışacak. Onu da şimdi anlatacağım size. Şimdi Aslan'ı bakalım gelmiş olması lazım aslında ama işte Aslan geliyor. Rakibim, bir yandan da arkadaşım.
Hakan merhabalar.
Aslancığım nasılsın? Merhabalar efendim.
Merhaba, iyiyim Hakan abi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Aslan artık bana emanet.
Tamamdır, sizinle birlikte.
Size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Zahmet oldu. Size de kolay gelsin. Aslancığım nasılsın? Gel gel. Nasıl gidiyor?
İyiyim Hakan abi, sen nasılsın? Seni gördüm, daha iyi oldum.
İyiyim ben de. Ben de çok mutluyum. Seninle burada yarışacağım için. Neslihan ne yapıyor ikizin?
Teşekkür ederim. Neslihan iyi, selamı var. Beni o yolcu etti zaten.
Hı hı.
O da çok mutlu burada olduğum için.
O zaman buradan Neslihan'a da bir selam yollayalım mı?
Teşekkür ederiz. Tabii ki. Nesli'cim seni çok seviyorum. Hakan abiyle birlikte bugün senin adına da yarışıyorum.
Canım benim, aynen Nesli'cim. Nesli'nin fotoğrafını da hemen şuraya koyalım. Bakın Nesli ne kadar tatlı bir kardeşimiz, görüyorsunuz değil mi? Nesli ile biz yaklaşık 5 yıldır tanışıyoruz. Aslan da benimle yarışmak istedi. Hashtag'le başvurusunu yaptı ve şu an burada yarışıyoruz. Heyecanlı mısın bu arada?
Aynen öyle. Çok heyecanlıyım. Hem çok mutluyum hem çok heyecanlıyım.
Bu arada dış ses bir şey söyleyeceğim. Bu hafta Joker'im var herhalde değil mi?
Tabii ki ve ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Bir Joker yüzünden bildiğin oyunu kaybettim. Şimdi en sonda Berat'la kafa kafayız. Hatta ben biraz öndeyim. Bak bir flashback yapalım. İşte gördüğünüz gibi bakın ben nasıl koşuyorum. Berat da buggy ile rahat rahat gitti ve beni geçerek ödülü kazandı. O yüzden Joker çok önemli. Dış ses, bu Joker'i kazanmak için bir soru soracaksın bize. Doğru mu söylüyorum?
Evet, bir tahmin sorumuz var yine.
Soruyu soracaksın. Biz de bileceğiz. Hazırsan başlayalım mı?
Evet, ben hazırım. İşte soru geliyor.
Buyurun.
İstanbul Havalimanı'nın ödüllü hava trafik kulesinin yüksekliği kaç metredir?
Kulenin yüksekliği yerden. Yerden mi denizden mi?
Yerden.
Biraz kafanı karıştırayım.
Hakan abi önce sen tahmin et.
Kule bakayım bir şöyle <laughs> etrafta göremiyorum ama tahminim 130 diyorum. 130 metre.
Ben de 100 diyorum. Yuvarlak hesap.
100, düz olsun. Ben 130 dedim. Aslan da 100 dedi. Ay vallahi heyecanlandım şimdi.
Hakan'cığım iyi tahmindi. Ama bu sefer de olmadı.
Nasıl yani?
10 metre farkla aslan nokta atışı yaptı sayılır. Cevap 90 metre.
90 metreymiş bak görüyor musun?
Evet.
Ha? Kule bile benden değil.
Çok sevindim.
Kule bile benden değil. Tebrik ediyorum. Vallahi güzel bir tahmindi.
Teşekkürler.
Aslan o zaman şu kartlardan birini seçersen Ne çıktı?
İGA Fast Track.
İGA Fast Track. Eyvah, daha oyun başlamadan bitti. Yandım. Hafif bir yoğunluk var ama sen buradan hani adı üstünde Fast Track geçeceksin. Artık ipuçlarında senden daha hızlı olmam lazım. O zaman dış ses nasıl yapıyoruz?
Evet, hazırsanız ilk ipucunuzu veriyorum ve yarışmamız başlıyor.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Bagajına kıymet verenlerin ilk uğrayacakları durakta ipucunuz sizi bekliyor.
Bagajına kıymet verenlerin ilk uğrayacağı durak.
Tamam.
Bir dakika.
Ben jokerimi kullanıyorum.
Tabii.
Gidiyorum Hakan abi. Görüşürüz.
Eyvah, başladı. 3, 2, 1. Ben de başlayayım bari, ne yapalım? Dakika bir. Şu fast track beni bitirdi. Bu iş bugün zor. Gerçekten zor. Ama ben kafaya taktım mı yaparım. Hep bu kule yüzünden. O Joker bana en az bir dakikaya mal oldu. Şunun yüksekliğini bilemedim. Tüh.
Pardon, affedersiniz. Burada yolcuların bagajlarını koruması için, sarması için bir yer var mı?
Evet, bagaj sarma servisimiz mevcut. Hemen 3 numaralı kapının yanında bulabilirsiniz.
Öyle mi? Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Bir ipucu olacaktı benim için. Teşekkür ederim. Haydi şimdi buggy'nin akımına katılma zamanı. Buggy'ye bin, selfie çek, ipucun seni bulur, merak etme.
Ha pardon. Bu bagaj paketleri ne tarafta acaba?
İleride sağda.
İleride. Tamam. Çok sağ ol. Merhabalar. Sizde bir ipucu olacaktı. Onu alabilir miyim?
Biraz acele etmeniz lazım.
Geldi arkadaş değil mi?
Evet, geldi maalesef.
Tahmin etmiştim ya. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Buggying, buggying, buggy durağı. Aa, binmiştik. Doğru.
Merhaba, hoş bulduk. Benim için bir ipucu olacaktı.
Önce bir selfie çekmeniz gerekiyor efendim.
Öyle mi?
Kolay gelsin. Şu selfie kartı alayım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de alabilir miyim?
Sıradaki ipucun tarih kokuyor.
Teşekkürler.
İpucun hemen bulmayı dersen bunun gerçek olur.
Sıradaki ipucun tarih kokuyor. İpucunu hemen bulmayı dilersen emin ol bu dediğin gerçek olur.
Tarih kokuyor.
Hakan abi bekle.
Allah'ım geliyor.
Merhabalar. Hoş bulduk. Bir ipucu olacaktı da sizde.
İpucu bende değil, müzeyi gezmeniz gerekiyor.
Müzeye gezersem ipucunu bulabilirim. Tamam. Teşekkür ederim.
Merhaba, bir ipucum olacak.
İpucu bende değil, ipucunu müzeyi gezerek bulabilirsin.
Tamam, teşekkürler. Bir yorgunluk kahvesini hak ettin. Uçuşunu bekleyenlerin favori mekanında kahvesinden ilk yudumu alan yarışmayı kazanır. Kahvesinden ilk yudum. Demek ki lunch.
Tebrikler Aslan. İlk gelen sen oldun ve yarışmayı kazandın.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok mutlu oldum.
Bugün çok yoruldun. Bir yorgunluk kahvesini hak ettin.
Evet, bence de.
Ya onunki nerede ya? Kahvesinden ilk yudumu alan yarışmayı kazanır. Eyvah, geçti beni galiba. Kahve, kahve, kahve. Nerede kahve? Yapma, yapma, yapma. İnanmıyorum ya.
Hoş geldin Hakan abi.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Hoş geldin.
<laughs> Hayır, şimdi kahve de içemeyeceğim ben. Bari bir kahve söyleyeyim ben.
Evet.
Ben de bir kahve alabilir miyim mümkünse? Oh, istifini bozmadan. Ne güzel ya vallahi. Tebrik ediyorum.
Evet.
Müzede ben senin ev önündeydim. Ama sen beni bir yere...
Ben senin arkandan geçtim, sen fark etmeden Hakan abi.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
İşte bak orada gitti olay demek. Bir de müzede o kadar güzel şeyler vardı ki. Yani bu Airport Museum'u gerçekten tavsiye ediyorum. En azından havalimanında vaktiniz varsa bence gelin gezin. İnanılmaz yani. Ben böyle biraz orada kendimi kaybettim sanki ya. Seni de tebrik ediyorum tekrardan. Tabii ki bizden bir şey kazandın. İGA Pass Extra. Doğru mu dış ses?
Evet doğru. İGA Pass Extra.
Aynen. Alkış, hemen bir alkış efekti buraya. Bununla İstanbul Havalimanı'nda lounge'a girebiliyorsun. Arabanı otoparka 30 gün ücretsiz koyabiliyorsun. Hatta yanında bir misafirin oluyor. Buggy kullanarak buradan uçağa kadar hiç yorulmadan gidiyorsun. Ve aynı zamanda hızlı geçiş hakkın da var. Fast track. Sana iyi seyahatler.
Teşekkür ederim.
Havalimanında da artık daha çok vakit geçirirsin. Evet, Bugün çok keyifli bir yarış oldu bizim için. Dostane bir yarıştı. Sizler de İGA Pass TV'ye, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Bu arada sosyal medya hesaplarımızdan da hemen aşağı koyduk. Bakın bizleri İGA Pass'i lütfen takip edin. Son gelişmelerden, her şeyden haberdar olun. Eğer benimle burada İstanbul Havalimanı'nda yarışmak istiyorsanız da igapass Düello hashtag ile bize ulaşabilirsiniz. Size dönüş yapacağız ve burada belki benimle yarışıp siz de İGA Pass Extra'nın sahibi olabilirsiniz. Aslancığım tekrar tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. İyi ki varsın.
Sağ ol Hakan.
Şöyle çift yapalım.
Hemen.
Bak koy hadi. 1, 2, 3. 1, bir dakika. 1, 2, 3. Görüşürüz.